Bir ay daha kalsam burada öleceğim açlıktan, Afrikalı gibi. Evet.
Yok ya. Yok ya pişireyim bebeğim ya. Sana pişireceğim.
Ee,
Ama sürpriz zaman yok ya.
Ne yapacağım bana? Ne yapacağım?
Ee, yemek pişireceğim.
Isıracağım değil, pişireceğim.
Ya sen sen bilmiyor. Tamam.
Diyorum her şey evde, eve gidiyoruz hiçbir şey yok. Aç kaldım ben. Sadece muz, üç tane muz yedim. <laughs> Başka bir şey yemedim.
Ya sayang. I'm sorry.
Her gün her gün muz yiyor.
<laughs>
Salah yok. Kokonat evde evde ama yok. <laughs> Et aldık. Et yenmiyor, hep kemik bon. <laughs> Hep kemik.
Ya sayang sorry ya.
Çay, çay içiyorum, çay soğuk. <laughs>
Biraz sonra geldi.
Otelimize yerleştik. Bir aşağı geleyim bakayım dedim ne oluyor ne bitiyor. Nikah salonunu hazırlıyorlar. Çünkü yarın nikahımız var. What was your name?
My name is Penta.
Penda. Penda burada çiçeklerle uğraşıyor. Evet, burada bir kırmızı halı bantlama olayı var. Burada bir abimiz var. Nasi goreng yiyor. <laughs> Baldız ve Baldız'ın arkadaşı var.
Hey, my friend.
Onlar da düğün hazırlıklarına bayağı yardım ediyorlar. Burada liste var. Bu listeyi işte burada çeteliyor, oldu olmadı şeklinde.
My name is Eddie.
Eddie, Eddie, nice to meet you. I am Enes also. Yeah, tomorrow I will marry.
Okay, thank you.
<laughs> Are you married?
Yeah. Yes, I'm married.
Oh, congratulations.
This my partner, my husband. <laughs>
Oh. Ee, buradaki çalışanlar da bu Eddie'nin timiymiş. Ee, düğün organizasyonları yapıyormuş kendisi. Bizim organizasyonumuzu da gerçekleştiriyor. Is it for us? Is it for us? Ah, thank you. <laughs> Evet, bir gülü kaptık burada arkadaşlar. Ee, hakikaten güzel de kokuyor. What was your name?
Can you speak English?
Patron.
Patron?
Uh, yeah.
Patron. Oh, patron means boss in Turkish. You know? You will be boss in the future, I believe you. İnşallah. Your hair is really good, by the way. Yeah, but I think it's hard to carry with this hair in the in the tropical area, right?
Yes, yes, yes.
It's our boss. Applause to boss.
Yeah.
Patron means boss.
Yes.
You know? <laughs> Yeah. The real boss is working. <laughs>
Yes, was working.
Take your hand here. Come, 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 come. Öyle. İyi ya. İyi ya. Enes. Ha? Çocuk işte dünyanın her yerinde aynı. Burada az önce kahvaltı aldım. Şöyle kahvaltı tabağımı göstereyim. Yumurta var. Yumurta varsa bu benim için büyük bir nimet. Çünkü genellikle damak tadınıza uyan lezzetler olmuyor burada. Çili sos var. En beğendiğim şey. Yani ketçapla kıyasladığınız zaman ketçapı hemen bir kenara atarsınız, çiliye başlarsınız. O derece söyleyeyim. Yani nikah saati yaklaşıyor. O yüzden biz de hazırlanmalara başladık. Burada etek gibi bir şey giydiriyor bana. Şöyle göstereyim. Evet, böyle Mısırlı gibi olmadım ya sizce de. Baksanıza. Kuliste bir fotoğraf çekimi var. Ee, ben daha giymedim gerçi, böyle göründüğüme bakmayın. Biraz sonra ben de hazırlanacağım. <laughs> What's your name?
My name is Firdaus.
What?
Hello.
Firdaus?
Firdaus.
Firdaus. Firdaus.
Yeah.
Oh, it's your girl name, you know, in Turkey.
Ah.
Firdaus. Like it's a human name, right? Firdaus, like a kind of human name.
Rising up like phoenixes, been tired of pushed down the ground. Speaking my heart like it really is, 'cause I can't take another no. I see.
Şu anda salona doğru ilerliyoruz. Ancak daha benim makyajım bitmedi. Öyle bir deneme için geçiyoruz. Güneydoğu Asya'da makyaj anlayışları oldukça farklı. Böyle ten renklerini oldukça açmayı seviyorlar. Bir de kalın kaşlı görünmeye çok özeniyorlar. Burada bir kalın kaşlı olmak güzellik unsuru. Çünkü uzak doğu insanların kaşları çok fazla kalın olmuyor. Bu yüzden kalın kaşlı olmaya dikkat ediyorlar özellikle düğünlerde. Kendisi normalde çok fazla kalın yaptıydı ancak ben e, biraz değiştirdim, incelttirdim. Adeta neredeyse tek kaş gibi görünüyordu. Evet, şu anda kıyafetlerimi giydim, hazırlandım. Oldukça heyecanlıyım. Nasıl olmuş kıyafetler, iyi mi sizce? Burada eteğim böyle eski Mısır kıyafetlerine benziyor. Burada Yasemin çiçekli bir kolyem var. Burada da süslü püslü bir şapkam var. Bilmiyorum güzel görünüyor muyum? Şimdi biraz sonra nikaha geçeceğim. Hadi siz de benimle gelin.
Go, I get, no one can holding me back. I see I like, I go, I get, who I get, who I get, who I get now.
Gelinin annesi ve babası salona girdi. Biz de burada bekliyoruz. Dayım e, Kuvat var burada. <laughs> Yengem var, Sukar. <laughs> Biz de burada bekliyoruz salona girmeyi. Daha doğrusu açıkçası anonsu bekliyoruz. İçeriden gelecek biraz sonra. Kayınço gel gel. Evet, kayınço da heyecanlı olmalı. Ablası evleniyor çünkü, değil mi? <laughs>
Who I get, who I get, who I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal.
Belum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Ada laki-laki sampun wonten rekomendasi dari kedua
Fitri Ika Purwasih binti Bapak Suharjo dari Kaliwiro Wonosobo yang akan bersanding dengan pria pujaannya Enes Kiran bin Salih Kiran dari Turki. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, untuk prosesi akad nikah.
Enes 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 Kiran ya.
Enes.
Tempat tanggal lahir Osmangazi, Osmangazi dua puluh Osmangazi.
Osman Gazi.
Kewarganegaraan Turki, agama Islam, Karasabe, Bursa Turki.
Ya.
Nah, putra dari Pak dari Saleh Salih Salih Kiran dan Ibu Rukiye.
Salih. Rukiye.
Nah, Rukiye Kiran. Kalau kalau saya kasih kode tunai baru tiba tiba dijawab saya ya. Tunai ya. Coba.
Saya terima nikah dan kawinnya Fitri Ika Purwasih binti Bapak Suharjo untuk diri saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dibayar tunai.
La ilaha illallah. Astaghfirullahalazim. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Nanti kalau tunai langsung dijawab, bilang sama calon. Usikum wa nafsi bitaqwallah uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf aw tasrihim bi ihsan. Ya Enes Kiran, engkau saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Fitri Ika Purwasih binti Bapak Suharjo yang walinya ayahnya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan mas kawin seperangkat alat sholat emas seratus gram dan uang sepuluh juta dua ratus tiga puluh ribu enam ratus delapan belas rupiah dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Fitri Ika Purwasih binti Bapak e, Suharjo untuk diri saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Gimana? Sah? Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walil qabuli al-Fatihah. Untuk pembacaan sighat taklik, karena ini berhubungannya dengan suami istri, akan dibacakan bahasa Inggris ya. Ya.
June of twenty-three, two thousand eighteen. I am Enes Kıran, son of Mister Salih Kıran. I herewith promise truthfully that I will fulfill my obligation as a husband and I will associate my wife named Fitri Ika Purwasih, daughter of Mister Suharjo, kindly according to the teaching of Islamic religion. Furthermore, I read this Sigat Taklik for my wife mentioned as follows anytime. I live my wife two years continuously. Two, or I don't give compulsory basic necessities of the life three months long. Three, or I hurt my wife body physics. Four, or I neglect, I do don't care my wife for six months long. Then my wife is not willing and my wife complain about her matter to the religious court, and her complaint is accepted by the court, and my wife pays money in the amount of the ten thousand Indonesian rupiah. As I was up to date to me when the false my once divorce to her. To the court mentioned it, I authorize to receive the sub-to-date money and then to hand over it for the need of social donation. Wonosobo, June, husband Enes Kıran.
Smile. Once again, smile. Smile. Okay, look at my camera.
Berdiri aja. Bisa berdiri, berdiri, bisa berdiri, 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 silakan. Fitri Ika Purwasih, Enes Kiran.
Cincinnya Mbak bisa Smile.
Show me.
Okay, good. Smile. Satu, dua, lagi.
Masya Allah. Kasian banget dibully.
Nasıl hissediyorsun? Ha? Mutlu musun?
Seorang laki-laki dan dia adalah
Evet, şu an nikahımız kıyıldı. Fotoğraf çekiniyoruz. Bir yandan da sizi de unutmayalım dedik. How do you feel?
It's happy, but it's mixed feeling.
Mixed feeling, yeah, the same also. Çok karışık duygular içerisinde olduğunu ama mutlu olduğunu söylüyor.
Mbak Ustadz Eva ini yang nanti.
Evet, Oğuz abimiz e, Jakarta'dan geldi. E, düğünümde var olan tek Türk. <laughs> O yüzden kendisine çok, çok teşekkür ediyorum abi. Çok mutlu ettim.
Ne demek? Çok, ben, ben de çok mutlu oldum gelmek.
Allah razı olsun. Eksik olma.
Mutluluklar diliyorum.
Yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita
Seremoni için diğer programa başlayacağız. Burada diğer kıyafetler için hazırlıyorlar beni. Renkli menkli bol takılı bir şey. Bir de Yasemin çiçeği ekliyor böyle. Yasemin çiçeği hakikaten güzel kokuyor. Şapkamızı da taktı böyle. Tamamdır. Oo. İmam nikahını bitirdikten sonra şimdi asıl seremoninin olduğu bölüme geçtik. Salona doğru ilerleyeceğiz. Heyecan dorukta. Farklı bir şekilde süslediler bizi. Elimize muz yaprağı, is it banana? No.
Yeah, it's leaf kind of leaf. I don't know what's name.
E, bir çeşit bir yaprak verdiler bize. Ne anlama geldiğini daha öğrenmedim. Bunlar da gelinlik anlayışı böyle farklı. Daha çok süslü, cafcaflı bir şey oluyor. Şuralar özellikle. Buraları da böyle saç gibi boyuyorlar. Gerçekten saçmış gibi. Yanakları da pembeye boyuyorlar. <laughs> Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Buranın güzellik anlayışı farklı. Burada Yasemin çiçekleri var. Bu da Yasemin çiçeklerini sembolize eden farklı bir kolye gibi bir şey var. Bu ne? Bu çiçek ne?
Ee, çiçek değil ya bu.
Ne bu?
Bilmiyorum.
Yeah, like that.
Ya, ya. Hmm. Lepas. Udah lepas nanti masih kak sendalnya lepas satu, ya.
Cekar nih.
Ha, terus nanti injak telur ya, mana?
There is yumur tawar ala mah yumur tawar.
Ha, nanti telur di sini. Hmm, telur di sini.
There is egg and then you have to press it like this.
Ha?
Hmm.
Yeah.
Gerçekten mi?
Ya.
Tapi ada plastiknya kan?
Su burada yumurta olacak ve böyle basacağım
Ya, ada, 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 ada,
Yeah, there
mı?
ada.
is plastic box where it's not dirty, okay?
Ada. Nah, nyuci tiga kali, udah selesai dilap ya, dilap yang bersih, dilap yang bersih dipakai lagi.
Ayağımın altında bir yumurta olacakmış. Ayağımla onu ezecekmişim. Anladığım kadarıyla öyle bir şey olacak. Ne olacağını bilmiyorum. Hepimiz göreceğiz. Evet, şu anda salona doğru ilerliyoruz. Heyecan dorukta açıkçası. Birkaç bir şey anlatmaya çalışıyor ama daha önce görmediğim, tatmadığım bir kültür. Gelin babası ve annesiyle birlikte salona giriş yapıyor. Ardından beni anons ettiklerinde ben de onları takip edeceğim.
Tandur, tandur. Tapi acara yang pertama yaitu tandur. Pengantin wanita didampingi oleh kedua orang tuanya. Dumateng para kakung saha putri kandang pasang pengantin yang sudah sah bertemu di hadapan kedua orang tua masing-masing. Menginjak telur tanpa alas kaki adalah merupakan lambang pelepasan yang akan memberikan nafkah kehidupan bagi keluarganya dengan penuh tanggung jawab. Hal ini juga melambangkan pemberian nafkah bagi anak laki-laki atau perempuan yang nanti akan menjadi generasi penerus ataupun anak-anak. Tidak merengek-rengek pada bantuan siapapun karena merupakan
Dua, tiga.
Hadirin dan juga seluruh tamu undangan yang berbahagia, untuk pada kesempatan siang hari ini dua puluh tiga Juni dua ribu delapan belas, acara akad nikah dan resepsi pernikahan dari Wonosobo yang sudah menjadi istri yang sah dari Enes Kiran dari Turki. Hadirin dan juga seluruh tamu undangan yang berbahagia.
Sebagai bentuk simbolis bagaimana seorang suami bertanggung jawab untuk memenuhi kebutuhan keluarganya dan memberikan nafkah atau penghasilannya kepada meminta izin dan doa untuk sebuah bakti dan rasa hormat anak kepada orang tua. Membina kehidupan yang baru, yaitu pernikahan.
Disayang, Bu. Disayang, Bu. Sayang, sayang, Bapak juga. Cipikan, cipikan.
Kepada sedaya tamu undangan menika adicara ingkang kalebetan menika sungkeman yang mempunyai arti sebagai bentuk bakti dan rasa hormat kepada orang setelah menjalin pernikahan, tidak membedakan antara orang tua dan mertua. Dahar kelima, tarik ingkung ini untuk saling bekerja sama dalam membangun keluarga suka maupun duka, saling menyuapi, memberikan makna untuk kedua pasangan supaya bisa.
Lagi, lagi.
E, şu anda Türkçe şarkı çalıyor. Dinliyorsunuz.
Bu eşimin en sevdiği şarkılardan bir tanesi.
Foto-foto kalian dahar.
Seremoni devam ediyor. Ben e, gördüğüm farklılıkları anlatmaya devam ediyorum. Şöyle bir bıçağım var. Bu bıçak geleneksel olarak güya gelini korumam için veriliyormuş. Bunu da böyle bir göstermiş olduk. Tekrar kınına sokalım. Fotoğrafın silüetini buraya yapıştırmışlar. Arka planda da beş yüz rupiyadan oluşan paralar var. Yaklaşık iki yüz otuz bin rupiye yapıyor. Bu da Türk lirasına kıyasladığım zaman yetmiş lira falan yapıyor. Burada ilgimi çekti. Burada aynı zamanda on, beş, iki, bir rupiye paraları da var. bin dokuz yüz yetmiş ve yetmiş dokuz yıllara ait. Onları da tarihi geleneksel olsun diye koymuşlar. Fotoğrafımız bu zaten gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir süsleme olmuş.
Membawa terompah dan terompahnya beliau kempit di ketek beliau. Coba, kata Rasulullah, sebentar lagi akan datang penghuni surga. Kata Rasulullah,
Düğün bitti mi?
Betul.
Oo, mutlu musun?
Mutluyum.
Şu anda Endonezya'da onların yaptığı bir kebaptan yiyorum. Ancak etin üzerine adeta şekerli sos dökmüşler. <laughs> Yani bizim tabirimizle eti ziyan etmişler adeta. Ne bileyim, damak lezzeti et üzerinden bu kadar farklı mı olur? Yani çok garibime gidiyor benim. Buraya geldiğinizde deneyin. Ama bizim etleri her zaman arayacaksınız yani. Yeah, take care too.
Fotokopian nih Yani.
Hey. Hey. <laughs> Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Arabamızı kullanıyor. Endonezya'da direksiyonlar tersten. Kayınçonun rahatı yerinde. Ayakları da uzatmış böyle. Aha, Nayı yakaladım. Evet, benden sürekli kaçan kızı yakaladım.
Kiss her.
Evet, çok harika. Öp beni, öp. Öp bir kere, öp. Öp.
Cium, cium, cium Mas Enes.
Öp. Oo. Dur ben seni öpeyim, ben de seni. Terminale geldik şimdi. Ee, yeni ailemle birlikte otobüsün gelmesini bekliyoruz. Artık ayrılık vakti geldi arkadaşlar. Nişanlım, yani eşim ailesiyle vedalaşıyor.
Tes, tes.
Evet arkadaşlar, bugün Endonezya sokaklarındayız. Halka Türkiye hakkında ne bildiklerini soracağız.
Ben de eşime yardım edeceğim. Have you heard about Turkey?
No.
No. Sebutin tiga hal tentang Turki. Kalau misalnya dikasih kesempatan buat tinggal di negara lain gitu, selain Indonesia, pengen tinggal di negara mana aja? Turki asik. Bitti mi?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için abone olmayı unutmayınız. Thanks for your watching guys. Don't forget to subscribe for more videos.